Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bilgisayarla maç oynuyoruz. Şuradan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şuradan kanalıma abone olmayı, süper bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Yorum yazmayı. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Mavi takım önde, ben mavi takımım. Arkadaşlar bakın. Bana video benim. Semine mene gabine gudumini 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 gudumini. Yerden müdahale baba kardeşim helikopter baba. Yerden müdahale brrr kardeşim helikopter baba. Arkadaşlar. Ama hayır tuttu. Ya ben bir kere gol atayım. Bırak. Bırak. Arkadaşlar burada benim adım yazıyor. Bakın. Bakın. Benim adım Prorex. Kendisi de burada. Gol. Gol. Ve Berat. Gol. 7-2. 7-2. Funkin finger. What the fuck? Hadi başlayalım. Benim. Aa, sen benim şey misin? Rakibim misin? Benden top almak için. Ronaldo. 2-2. Orayı hiç koymasaydın. On bırak benim peşimi. Arkadaşlar oyunu bozdum. At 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 at. Bomba at bomba. At bomba. Aferin oğluma. Gol! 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 Gol attı. Gol! Kendisi de burada değil ama şu çocuk attı. Neredesin? Bak işte bu çocuk attı. Kendisi de burada. Aha tamam. Medio. Medi mini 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 kore mini. Hayır. Varsın olmasın sana göre. Benden gece olmaz ya. Adamın. Ya sen neden hep top alıyorsun kardeşim? Senin derdin ne? Rakibinmiş gibi geliyorsun top alıyorsun. Ya kanka bas git bas git. Kardeşim bas git bak hala geliyorsun.
Basın gidin diyorum kardeşim ya. Allah Allah. Sen hani illa sen atmak zorunda değilsin. Bana söyle, ben atacağım diyor. Nasıl atayım? Top gidiyor geri. Ha. Geril biraz, geril geril. Ya geril biraz. Orta saha, orta saha. Adam öldü. <laughs> Atın gol. Gol Beker. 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 Beker ve gol. Gol. Gol attı arkadaşlar Beker. Beker. Unuttum. Yaşları döktüm. Ve kendi kalesine gol atacaktı. Atmadı. Hakem. Hakem. Olsun ya olmaz olmasın sesi. Gece olmaz ya. Olmadı. Yor. Bu geriliyor. Allah gönlüne göre versin. Ay ay. Hocayı arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü, orada hepsini yıktım. Abi orasını bana verin. Top gelirse var ya alırım. Geril biraz. Geril geril. Abi o futbol oyuncuları gerilmiyor ki. Arkadaşlar biliyorsunuz çok kısa oldu. Benim de zaten ödevim var. Ödevimi yapıp gene video çekebilirim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şuradan like atın ve abone olun. Görüşürüz ve bay bay. Ama şunu unutmayalım arkadaşlar. Her abone olduğunuz zaman her yorumlara abi işte Çınar şey kardeşim misiniz yoksa arkadaşım mısınız ne? İşte Çınar, işte Çınar'la Çınar Yusuf'la maç videosu çeker misin FIFA futbol? Onu çekerim. Yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmuyorsanız canınız sağ olsun. Abone olmuyorsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Şuradan like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizle görüşürüz. Mutlu kalın. Ve görüşürüz.